Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi sizlere yine kum boncuklu bir model çıkarttım. İki sırada tamamlanıyor modelimiz. Gördüğünüz gibi kalemle yaptım. Modelim gerçekten çok şahane oldu. İğne oyası görünümlü oldu diyebilirim gerçekten. İster mevlüt örtüsü ister de namaz örtüsü olarak da kullanabilirsiniz. Normalde de kullanabilirsiniz hanımlar. Nasıl arzu ederseniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Yazmamla birebir aynı. İp numaramız 785 numara altın başak. Bu modelimi de açık renk üzerine çıkarttım. Kırmızı boncuk kullandım. Gerçekten çok yakıştı diyebilirim. Siz istediğiniz renklerle kombin yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle göstereyim kum boncuklarımızı da böyle ipe dizili bir şekilde alıyorum. 12 dizi halinde satılıyor hanımlar. Yani böyle tek tek alamıyoruz. O yüzden bu şekilde alıyoruz. İpinize ne kadar dizmek istiyorsanız 2 ya da 3 dizi dizip modelinize başlayabilirsiniz. Ben ipime çok az dizdim. Yani model çıkarttığım için gördüğünüz gibi boncuğum az. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir kalem kullandım. Tığım 21 numara. 6 batsında 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstermek istiyorum. Şöyle ipimizi kenara alıp boncuklarımızı alalım. Hemen gördüğünüz gibi şöyle şahane, gerçekten iğne oyası gibi duruyor. Yapılışı da oldukça kolay hanımlar. Dediğim gibi 6 battısını 3 zincir çekerek yaptım. Bu modelde 2 zincirle tığlanmış olarak da bu modeli uygulayabilirsiniz. Ama 3 zincirle bu şekilde yapmayı tercih ederseniz daha çabuk ilerler. Gerçekten gösterişli bir model oldu. Hemen şöyle de görmenizi istiyorum. Gerçekten gösterişli, şahane.
Hemen modelimizin yapılışına da geçelim hanımlar. Ben sizler için bu kadar çıkarttım modelimi. Hemen yazmamın şu kenarına sizlerle birlikte tekrar en başından başlayıp yapalım. İlmeğimi yaptım. Biraz daha yaklaştırabiliriz. Siz de hanımlar böyle modelinizi köşe kısmından başlamayın. Hemen bir tık şu kadar daha içeriden modelinize başlayabilirsiniz. Hemen ben herhangi bir tığ battısının içinden girdim. İlmeğimi sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum ve kalemime takıyorum. Şöyle kalemime taktım. Yanındaki tığ battısından girdim. Umarım görüyorsunuzdur. Hemen yanındaki tığ battısından girdim. 1 2 zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum ve kalemime takıyorum. Tekrar sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki zincir, kalemime taktım. Önce bir, sonra iki, kalemime taktım. Gerçekten hızlı ilerliyor hanımlar. Hem de gösterişli, çok güzel, iğne oyası gibi. Tekrar sıradaki tığ battısından giriyorum. 2 zincir çekip kalemime takıyorum. Yine sıradaki her tığ battısının içine bir ilmek alıyoruz. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, kalemime taktım. Birinci sıramız bu şekilde hanımlar. Ben birazcık daha ilerletip sizlere dönüş yapacağım. Çok az daha yaptım. Hemen sizler için şöyle bir gülümüzü çıkartıp Göstermem sizler için yeterli olacaktır. Devamını siz getireceksiniz zaten hanımlar. Her tığ battısının içine ilmeğimizi batırıyoruz. Benden size şöyle bir tavsiye. Bir kenarını yaptıktan sonra zaten iki sırada tamamlandığı için hanımlar, fazladan ipiniz varsa üst kısmını giderek köşe kısmını gergin olup olmadığına bakarak o şekilde ayarlayabilirsiniz. Eğer her tarafını gittikten sonra köşe kısımları gergin olursa 3-4 kenarını sökmek zorunda kalabilirsiniz. O kadar emeğiniz de boşa gitmiş olur. Hiç gerek yok. Dediğim gibi bir kenarını yaptıktan sonra üst kısmınızı gitmenizi tavsiye ederim. Şimdi şöyle ilmeklerimizi kalemimizden çıkartıyoruz. Hem de ilmeklerimiz kaçmamış olur. Böyle ilmeklerimizde hanımlar kaçma olabiliyor. Hem de işimizi garantiye alalım. Şimdi üst kısmına geçiyoruz. Tekrar ilmeğimi yaptım. İlmeklerimi düz almaya özen gösteriyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimin hepsini bir topladım. Bir zincir çektim. 3 boncuğumu aldım. Sabitledim. Bir zincir daha çektim ve 4 ilmeğimin içinden tekrar giriyorum. Bir sık iğne ile buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Şöyle uzatıyorum. Tekrar bir zincir çektim. İlmeklerimi düzeltip 3 4 tane ilmeğimi aldım. Hepsini bir kapattım. Eğer bu modeli iki zincir üzerine yaparsanız buradaki örümceğinizi biraz daha küçük çekebilirsiniz hanımlar. Gördüğünüz gibi ben şöyle göstereyim. Ütülendikten sonra da böyle hiç kötü durmuyor. Gerçekten çok güzel duruyor. Şimdi ikinci 4 ilmeğimi de aldım. Burada boncuk koymuyoruz. Bir zincir çektim. Yine uzatıyorum. Şöyle ilmeğimi, hatta ipimi şöyle esneterek hanımlar bu şekilde de yapabilirsiniz. Örümceğiniz daha düzgün durabilir. Şimdi tekrar örümceğimi yaptım. Yine 4 ilmeğimi alıyorum. 2 3, hemen düzeltiyorum.
ve 4. 4 ilmeğimi tekrar aldım. Buraya bir zincir, boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitledim hanımlar. Çok fazla sıkmıyorum. Çok fazla sıkmadan, çünkü içine ilmek alacağımız için, hatta tekrar göstereyim şu şekilde sıkmadan buraya bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Yine kalemime takıyorum. Tekrar boncuğumun dibinden girdim. 1 2 zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Kalemime taktım. Boncuğumun dibinden giriyorum. 1 2 zincir, ilmeğimi uzattım, kalemime taktım. 3 oldu. 2 zincir, ilmeğimi taktım, kalemime, 4 oldu. Ben biraz sıkı kapatmışım boncuğumu hanımlar. Dibine girerken zorlanıyorum. Siz böyle fark ettiğiniz zaman biraz daha bol sabitleyebilirsiniz boncuğunuzu. Şimdi 5 tane ilmeğimizi yaptık, aldık. Tekrar içinden giriyorum. Bir zincir çektim. Hemen şöyle göstereyim. Alttaki sabitlemiş olduğumuz ilmeklerin dördünden tekrar içinden girdim. Buraya bir sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Buradaki ilmeklerimi kalemimden çıkarttım. Tekrar ilmeğimi alıyorum. Uzattım, örümceğimi yaptım. Bir zincir çektim. 1 2 hemen ilmeklerimi düzeltip 3 ve 4. Yine hepsini bir topladım. Bir zincir çekiyorum. Modelimin tersini çevirdim.
Bir tane boncuğumu aldım. Böyle yarım santim boylarında çok fazla büyük çekmeden bir örümceğimi yaptım, çektim hanımlar. Ve buradaki ilk ilmeğimi düzeltip içinden bir sık iğne ile sabitledim. Yine bir boncuk aldım. Küçük bir örümcek yaptım. Örümceğimi sabitledim. İlmeğimden tekrar bir sık iğne ile buraya sabitliyorum. Yine bir boncuk aldım. Küçük bir örümcek yaptım. İlmeğimi aldım, sabitledim. Boncuğumu aldım. Tekrar küçük bir örümcek. Diğer ilmeğimi düzelttim, kapattım. Son boncuğumuzu da hemen şöyle son ilmeğimiz, hatta kenarına bir tane daha yapıyoruz. İlmekleri yaptıktan sonra bir boncuk daha alıp örümcek yapıyorum. Hemen şurada boş bıraktığımız şuradaki hemen buradan tepesinden sık iğnenin ortasından girdim. Buraya ilmeğimi sabitledim. Bir zincir. Modelimin düz kısmını çeviriyorum. Örümceğimin iki kanadından bir sık iğne ile sabitleyip başlıyorum. 1, 2, 3, 4 sıkı iğne, bir zincir. Buraya 3 boncuğumu aldım. Boncuğumu aldım, sabitledim. Bir zincir çektim. Ben bir zincir çekiyorum. Aynı örümceğin içinden kapattım. 1, 2, 3, 4. Diğer örümceğime geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir zincir. Şöyle 3 boncuğumu aldım. Boncuğumu üçgen şeklinde kapattım. Bir zincir çektim. Örümceğimin içinden kapatıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Diğer örümceğime geçtim. 2, 3, 4. Bir zincir çektim. 3 boncuğumu aldım, sabitledim. Bir zincir. Tekrar aynı örümceğin içinden kapatıyorum. 2, 3, 4.
Diğer tarafa geçtim. 4 sık iğne, bir zincir. Boncuklarımı kapattım. Bir zincir çektim. Yine aynı yerden 1, 2, 3 ve 4. Diğer örümceğime geçiyorum. 2, 3, 4 sıkı iğne, bir zincir. Buradan yine 3 boncuğumu aldım, sabitledim. Bir zincir çektim. Yine örümceğimin iki kanadından 1, 2, 3, 4. Şimdi son örümceğimin iki kanadından alıyorum. Buraya da aynı işlemi yapıp hemen şu dip kısmında göstermek istiyorum hanımlar. 3, 4. Burayı da kaçırmayın derim. Boncuğumu sabitledim. Bir zincir çektim. Yine 1, 2, 3, 4. 4 sık iğne yaptıktan sonra hemen alttaki 4 ilmek almış hanımlar. Bu hemen içinden tekrar giriyorum. Bir sık iğne ile buraya sabitlemesini yapıp bir zincir çekiyorum ve diğer 4 ilmek almaya devam ediyorum ve modelimi bu şekilde tamamlıyorum. Ben burada iki tane bu şekilde ara mesafesi yaptım. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Çok fazla arasını açmak istemedim. Siz isterseniz arasına bir tane de koyabilirsiniz. Daha sık seviyorsanız ya da bu şekilde hoşunuza gittiyse böyle de devam edebilirsiniz hanımlar. Şöyle göstereyim. Modelimiz de bu şekilde ortaya çıkmış oluyor. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Böyle biraz düzgün gibi durmaz gibi gelebilir sizlere hanımlar. Ama ütüyü basınca gerçekten kalıp gibi duruyor. Şöyle aynı iğne oyası gibi duruyor gerçekten. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda bir başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.